Hayırlı Ramazanlar kıymetli gençler. Ramazan ayı dolayısıyla gündüz vakti ders işlemek ya da iftara yakın ders işlemek bazen zor olabiliyor. Anlayışlarımız bazen kapanabiliyor. Anlamamız zorlaşabiliyor. O yüzden ders öncesinde bu şekilde bir video çekmeye karar verdik. Eğer siz de bu yaptığım dersleri videodan takip edip anlamadığınız noktayı geri sarıp tekrar tekrar uygulamayı kendinize vazife bilirseniz bu mesleği öğreneceğinizden, kapacağınızdan eminim. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan eğitimimize başlayalım. Öncelikle size bu dosyayı paylaşacağım. Parçamızı açtık. Elimizde böyle bir oyun konsolu var. Bunun iki gözlü kalıbını yapmaya çalışalım. Tabi burada yaparken biz erkek ve dişi çekirdek üzerinden gidiyoruz. Eğitimlerimizde önce ayrımları oluşturuyoruz. Daha sonra kalıp setlerini beraberce yüz yüze tamamlamayı düşünüyoruz. Öncesinde bunu bir ayıralım. Şimdi modelimize baktığımız zaman deliklerimiz var, yüzeylerimiz var, alıştırma yüzeylerimiz var. Bunları oluşturmaya çalışalım. Her zaman yaptığımız gibi yüzey komutlarını kullanacağız buradan. Öteleme yüzeyi diyorum buradan. Yüzeyimizi şöyle bir sıfır öteleyelim. Ne yapacağız? Parçanın üzerinde herhangi bir noktasında geldim. Buradan teğetliği seçtim. Onaylıyorum. Bu şekilde yüzey teğetliğini oluşturmuş olduk. Sonra buradaki katı gövdemi ben gizliyorum. Açık olan yüzeyleri kapatalım. Ne ile? Dolgu yüzeyiyle kapatmayı deneyelim. Onayladım. Enter. Acele etmeden şu yüzeyleri bir kapatmayı deneyelim. Bu arada işlem bittikten sonra çift enter yapıyorum. Unutmayın. Yüzeyi gördükten sonra tabi komuta gelmemişiz. Dikkat etmedik. Onaylayalım. Enter. Sonra bu yüzeyimizi kapatalım.
Şuradaki yüzeyi kapatalım. Bakın dikkat ederseniz herhangi bir kalıp aracı kullanmadan bu şekilde yüzeylerimizi ayırıp kalıbımızı oluşturmaya çalışacağız. Ki en sağlıklı yöntem de bu. Bazen hazır kalıp komutları bizim işimize yaramayabiliyor ama bu yöntem her zaman için sağlıklıdır. Biraz zahmet çekeceksiniz ancak en doğru kalıbı bu şekilde elde edebilirsiniz. Şöyle temizleyeceğim. Yeniden seçim yapıyorum. Şöyle atlamadan neyi eksik yaptık? Bir daha bakalım. Şöyle tersten geleceğim bu sefer. Dolgu yüzeyi diyeceğim. Onaylayalım. Bakalım kapatacak mı? Niye bize sıkıntı çıkartıyorsun sen? Şu köşe radyüsünden başladım. Ya dalgınlığımıza denk geliyor ya da başka bir sıkıntı var. Evet, dalgınlığımıza denk gelmiş. Yüzeylerimizi kapattık. Şimdi şurada bir alıştırma yüzeyi var. Bu yüzeyimizi de oluşturalım. Bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle yapacağım. Loftlu yüzey diyeceğim. Diyeceğim ki bu yüzeyle bu yüzeyi birleştir. Onayladım. Tekrar loftlu yüzey diyorum. Dedim ki bu kenarla bu kenarı birleştir. Kılavuz eğrisi olarak da bunu kullan diyorum. Bu da tamam. Şimdi bu haldeyken yüzeylerimizi şöyle bir dikelim. Onayladım. Buraya da aynı şekilde dolgu yüzeyi diyelim. Bu kenar, bu kenar, bu kenar. Baktığımda gayet güzel bir şekilde, soft bir şekilde yüzeyimizi doldurmuş olduk. Tekrar buradan dikili yüzey diyorum. Yüzeylerimi dikiyorum. Burada önemli olan yüzey gövdelerinin tek parça olması ki istediğimiz oldu şu anda. Bir de şuralardan bir etek örelim. Kalıbımızı ayırmak için bir etek yüzeyi oluşturalım.
Şöyle düzlemlere geliyorum. Hangi düzlemde çizim açsam diye. Şu üst düzlem bizim için yeterli diyorum. Buradan objeleri dönüştür diyorum. Şu kenarları atlamadan sırasıyla dönüştürüyorum. Şöyle bir geleyim. Atladığımız herhangi bir nokta olmasın. Seçtim. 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 Onayladım. Şöyle baktığım zaman formumuzu elde etmiş olduk. Şöyle bir dik bakalım. Bir de şuraya bir uzantı çekeceğim. Uzasın gitsin. Çok önemli değil. Zaten bunları ben ayrım yüzey olarak kullanacağım için sonrasında fazlalıklar bizim işimize yaramayacak. Ben göz kararı bir 120 bırakıyorum. Şu kenardan da şöyle bir 120 bırakalım. Burası da 120 olsun. Evet. Çizimden çıktım. Şimdi bunun özelliğini yüzeye çevirelim. Extrude yüzey diyorum. Buradan orta düzlemden şöyle bir açın arkadaşlar. Kaç olsun? Örneğin 350 olsun. Biraz bonkör davranın. Çok sıkıntı değil. Çarşaf gibi açılsın. Yeter ki küçük olmasın yüzeyimiz. Sonra bunu oluşturduk. Bunun çizgisini bir saklıyorum ben. Evet. Şimdi bu yüzeyi bu yüzeyden ayıralım. Yüzeyi bu da diyorum. Karşılıklı olsun. Bunu bundan ayıracağım. Seçimleri kaldır diyorum. Neresi kalkacak? Bu yüzeyi kaldır diyorum. Formumuz oluştu. Tekrar bakıyorum, yüzey gövdelerinde iki tane yüzey gövdesi var. Bunu dikiyorum. Şu an tek bir yüzeyimiz oldu. Şimdi buradan erkek ve dişi kalıbı çok rahatlıkla kestirebiliriz. Güzel bir kestirme yüzeyimiz oldu. Bu yüzeye geldim, bir çizim açıyorum. Çekirdeğimi, çeliğimi çizeceğim. Çeliğimin boyutu da şöyle tam orijine denk gelsin. Çekirdeğimin boyutu 260'a 260 olsun. Tam sayı verdim. Unsurlar katılaştır bunu. Şimdi bunu çift yönlü katılaştıracağım. Şöyle yukarıya doğru 80 diyorum. Bakalım kurtaracak mı 80?
80 yeterli. Yön 2'ye geliyorum. Yön 2'yi de şöyle aşağı doğru bir 100 yapsam aşağı doğru da 100 kurtarıyor. Ve burada sonucu birleştirme mutlaka pasif olacak. Kapattım. Şimdi bu çekirdeği, çeliğimizi bu yüzey gövdesiyle keselim. Yüzeyler diyorum. Buradan nasıl keseceğiz? Yüzeyi de kes diyorum. Elemanımı seçtim. Alt tarafı kessin diyor. Onayladım. Bakın dişi çekirdeğimiz ortaya çıktı. Şu yüzey gövdesini de saklıyorum. Evet. Tamamdır. Çok fazla kalabalık yapmasın. Gizledim çizgilerimi. Şimdi geliyorum. Şu yüzeye bir çizim alıyorum. Bunun çekirdeğini çizeceğim. Şu yüzeye dokunup objeleri dönüştür diyorum. Aynı şekilde buradan geliyorum. Yukarı doğru 80 değil. Çok da ince olmasın. 50 olsun diyorum. Yön 2'ye geliyorum. Yön 2 ile şuradan yandan bir bakalım. Yandan. Şunu da şöyle tel kafese çevirelim ki numunemizi geçtiğine emin olalım. Çok değil, göz kararı. Şunun geçtiğine eminim. Ve sonucu birleştirip mutlaka ne yapıyorum? Buradan kapatıyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Tekrar geldim. Burada girintiyi kullanacağım. Girinti dedim. Kes olsun. Bu gövdeden bu gövdeyi çıkar diyorum. Onayladım. Tamam. Bunu saklıyorum. Bu değil. Bu gelsin. Bunu gizledim. Şöyle erkek gövdem burada bir dursun. Aynı zamanda numunem de burada bir dursun diyorum. Gelsin buraya numune. Şimdi bunu da girinti diyorum. Bu gövdeden kes. Kimi? Şunu seçmeye çalışacağım. Sağ klik. Diğerini seç diyorum. Şu gövdeyi seçmeye çalışıyorum. Katı gövdeyi seçtim. Tamam. Bunu da kestirdim. Onayladım. Sonra bu gövdemi rengini değiştirelim şöyle. Belli olsun ne oldu. Örneğin yeşil olsun. Tamamdır. Şimdi ben bunu saklarsam arkadaşlar bakın burada erkek gövdemde ortaya çıkmış oldu.
Tabi kalıbımızı çıkartırken CNC'yi de düşünmek lazım. Bunu montajlarken, işlerken elemanları, personeli düşünmek gerekiyor. Mümkün oldukça işlenebilir konuma gelmeli. Örneğin şu bölgelere baktığım zaman bu bölgelere CNC ile girme ihtimali biraz düşük. O zaman ne yapacak bizim arkadaşlar? Buraya bir bakır elektrot tasarlayacak. Bakır elektrotla dalma erozyon ile buradaki parçaları işlemeye çalışacaktır. Biraz işçilik fazla olacaktır. Peki. Şu yüzeyleri de geri getiriyorum. Şöyle bir getirdim. Dedim ki bunu buradan rengini değiştir. Şöyle body'yi seçtim. Bir daha bakalım. Sağ klik. Şunun rengini değiştir. Bunu da kırmızı yaptım. Aynı şekilde bunun da rengini değiştirelim. Gerçi aynaladıktan sonra değiştirsek daha iyi olacaktı ama neyse, yaptık bir kere. Şimdi bunun adedini çoğaltalım. Şöyle bakalım. Bu şekilde olsun istiyorum. Bu şekilde. Yani şuradan aynalamaya çalışalım. Buradan aynalarken şu mesafemiz büyük gelebilir. Şu mesafe arkadaşlar. O yüzden tekrar getiriyorum. Şunu bir tel kafese getiriyorum arkadaşlar. Çeliğimde bazı kesmeler yapacağım. Buraya geldim. Çizim açtım. Şu alan biraz geniş olmasın. Birbirine yakın olsun istiyorum. Şöyle bir buradan da yapabiliriz. Kestirebiliriz. Ya da şöyle yeni bir komut kullanalım. Hem onu da görmüş oluruz. Komutun işlevlerini görürüz. Örneğin şurada bakın. Yüzeye sağ klik yaptığımda komut burada gelecektir. Taşı komutu var arkadaşlar. Buraya taşı komutu gelmemiş. Peki buraya getirelim taşı komutumuzu. Kişiselleştir diyorum. Komutlar. Nerede? Unsurlar. Şöyle bir de harf sırasına göre bulabilirsek unsurları. Buradan yazalım. Taşı komutu hangisi? Şu. Yüz taşıyı getirdim. Yüz taşıya geliyorum. Dedim ki bu yüzeyle bu yüzey ne kadar? 15 milimetre. Bunu tersine doğru kes diyorum. Şöyle tekrar bir gizleyelim. 15 milimetre kestim. Biraz daha kesmek istiyorum ben bunu. Şöyle geldim. Unsur düzenle dedim.
15 değil, yaklaşık 25 hatta 40 kes diyorum. Onayladım. Bakın bu şekilde kestirmiş olduk. Daha sonra tekrar diğer gövdemizi getirdik. Şimdi bunu bu tarafa doğru aynalayalım. Nereden aynalıyoruz? Aynalama komutuna geliyorum. Yüzüm bu. Yalnız aynalanacak gövdeler olarak şu ağaçtan, şuradaki katı gövdelerden şu elemanlarımızı taşıyalım şöyle. Üçünün de seçili olduğuna emin olduktan sonra onaylıyorum. Daha sonra buradan birleştir komutuna gelip ekle aktifken şu iki çekirdeği birleştir. Tekrar birleştir. Bu iki çekirdeği birleştir. Onayladım. Şimdi baktığım zaman bakın daha makul bir şekilde burada çekirdeklerimizi oluşturmuş olduk. Eğer şu kenarlardan da eğer fazlalık olduğunu düşünürseniz yüz taşı komutuyla biraz daha daraltmanız mümkün olacaktır. Peki. Şimdi geldim. Burada kaç tane gövdem oldu? 1, 2, 3, 4 tane gövde oldu. Yani 2 tane numune oldu. Bir erkek bir dişi çekirdeğimiz oldu. Buraya geldim. Bu nedir? Numune 1 diyelim buna. Numune alt tire 1 diyorum. Şuna baktım. Bu da numune 2 olsun. Numune 2. Buna baktım. Bu da dişi çekirdek olsun. Tamam. Bunun adı ne olsun? Bunun adı da erkek çekirdek olsun. Erkek çekirdek olsun. Tamamdır. Şöyle izometrik bakalım. Bunu da göstermek için gövdeler taşı kopyala, kısıtlamalar değil, sürükle döndür olsun. Şu gövdemizi bu tarafa doğru ne kadar olsun? Hangi eksende? Z ekseninde şöyle 150 bir taşıdım. Onayladım. Aynı şekilde taşı, bunu da geriye doğru kaç olsun? Bu da 150 olsun.
Tabi burada ne yaptık? Şöyle yapalım arkadaşlar. Muhtemelen biz bunu kopyalayı aktif hale getirmişiz. Hemen düzeltelim bunu. Gövdeleri taşı kopyala. Kopyayı mutlaka kaldırıyorum. Şöyle bir çektim. 200 olsun dedim. Kopyayı kaldırdım. Aynı şekilde Enter diyorum. Bunu taşıyacağım. Bunu da geriye doğru 200 taşıdık. Onayladığımız zaman bakın erkek çekirdeğimiz ve dişi çekirdeğimiz ve numunelerimiz ortaya çıkmış oldu. Dersimizin ilerleyen aşamalarında yüz yüze eğitimlerde bu kalıp setini beraber çıkarmaya çalışacağız. Bunların hamil plakalarını çizeceğiz. İticilerini, geri vurucularını, yaylarını, kolonlarını, burçlarını, yolluklarını, su yolluklarını vesaire flanşlarını ne yapacağız? Kalıbı bitmiş şekilde tasarlayacağız. Peki. Bu dersimizde bu kadar. Tekrar ediyorum. Bu videoyu mutlaka izleyin. İzlerken de anlamadığınız noktayı geri çevirin, geri sarın, tekrar izleyin ve bunu birebir kendi bilgisayarınızda uygulamaya çalışın. Eğer kendiniz uygulama yapmazsanız nerede eksik olduğunuzu anlayamazsınız. Videoyu seyrederken anlaşılır gelir, kolay gelir ama uygulamaya geldiğiniz zaman sıkıntı yaşamamanız için mutlaka bizzat kendiniz bu kalıbı çiziniz arkadaşlar, uygulayınız. Daha kalıcı olacaktır. Unutmayın. Peki, şimdilik dersimiz bu kadar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.